6 yıldır Irak'ın Sincar ilçesinde varlık gösteren terör örgütü PKK'nın kampları görüntülendi. Görüntülerde PKK'nın Sincar'da herhangi bir engelle karşılaşmadan hareket ettiği açıkça görüldü.
Terör örgütü PKK'nın Sincardaki kampları görüntülendi. Kuzey Irak'ın Sincar bölgesinde terör örgütü DAEŞ öncesi yaklaşık 300 bin kişinin yaşadığı tahmin ediliyordu. Bu nüfusun 3'te 2'sini Ezidiler, diğer bölümünü ise Sünni, Kürt ve Araplardan oluşturuyordu. 2014 sonrası terör örgütü PKK, Suriye ve Kandil'den getirdiği teröristleri başta Sincar Dağı olmak üzere birçok bölgede kamp kurdu. Bölgede varlık göstermeye başladı. Irak hükümeti ile Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında 9 Ekim'de anlaşma yapıldı. Anlaşmada terör örgütü PKK'nın Sincar'daki varlığına son verilmesi maddesi de yer aldı. Anlaşmayla birlikte örgütün bölgedeki varlığı bir kez daha gündeme geldi. 6 yıldır Musul'un Sincar ilçesinde varlık gösteren terör örgütü PKK'nın kampı görüntülendi. Görüntülerde terör örgütüne ait eğitim kampları, sözde halk meclisleri ve kontrol noktaları yer aldı. PKK'nın Sincar'da herhangi bir engelle de karşılaşmadan hareket ettiği açıkça görüldü. PKK'nın bölgedeki varlığını sonlandırmayı öngören Sincar Anlaşması, örgüt üye ve sempatizanları tarafından protesto ediliyor.